Sevgili balıklar, seyahate çıkacağınız bir hafta içerisindesiniz. Bu seyahat ille de bir şehirden bir şehire gitmek olmayabilir. Hayati bir seyahatte karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle bir aşka seyahat etmek, bir ilişkiye seyahat etmek, kararları vermek, her şeyi netleştirmek ve hayatınızın yönünü değiştirmek, yeni bir serüvene yolculuk yapmak gibi de olabilir sevgili balıklar. Ama bunun içerisinde hem bunu yaşayıp hem yakın yerlere seyahat edip işle alakalı yeni girişimler, oluşumları yerinde görmek adına da yapacağınız seyahatler de olabilir. E, bunun her ikisini de yaşayabilirsiniz. Payınıza düşeni de yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Hayati kararlar, hayati değişiklikler, her şeyi netleştirmek, hayatınızla ilgili yeni serüvenler yaşamak adına güzel bir hafta içerisindesiniz. yirmi iki Nisan'da oluşacak Akrep Burcu'ndaki dolunay bence aşk hayatınızın daha netleşmesine sebebiyet verecek. Yalnız olanlar hayatlarında birilerini flörtleştikleri ya da görüştükleri insanların yerini ve şeklini belirleyebilir. Ama flörtü varsa, devam eden bir ilişkisi varsa tarih belirleyip hayatınızla ilgili yeni kararlar alıp evlilik kararı yapabilirsiniz sevgili balıklar. Ama eğitimle alakalı yurt dışı seyahati yapmak, yeni bir eğitime başlamak isteyen balıklar varsa bu dönemde onların tarihlerini de belirleyebilirsiniz. yirmi sekiz Nisan'da Boğa burcunda gerileyecek olan Merkür'ün etkisi öncesinde bunların yerini belirleyin sevgili balıklar. Yoksa sonrasında çok dağılabilirsiniz, toparlamakta zorlanabilirsiniz sevgili balıklar.